The brightest star in the sky.
Türk ilaç sektörü son 10 yılda iki kat büyüdü ve sektör 15 milyar liralık pazar büyüklüğüne ulaştı.
Kimya sanayisinin en önemli alt sektörlerinden biri olan Türk ilaç sektörü 10 yıl öncesine göre yaklaşık iki kat büyüyerek 15 milyar liralık pazar büyüklüğüne ulaştı. Maliyetlerin giderek artması, buna rağmen ilaç fiyatlarının eski rakamların da altına düşmesi nedeniyle iç pazarda zora giren üretici çareyi ihracatta buldu. İlaç ihracatı son 5 yılda %58,6 oranında artış gösterdi. İlaç sektörü en fazla ihracatı Almanya, Irak ve İsviçre'ye yaptı. İngiltere, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Slovenya, Belçika, Azerbaycan, Nahçıvan, ABD ve Cezayir'de en çok ilaç ihracatı yapılan ilk 10 ülke arasında yer aldı. Sektör 2007 yılında 322 milyon 785 bin dolar olan ihracatını 2011 yılında 512 milyon 161 bin dolara yükseltti. Bu dönemdeki ihracat artışı %58,6 oldu. 2012 yılının 7 aylık döneminde ise 316 milyon 168 bin dolarlık ihracat rakamına ulaşıldı. En fazla ciroya sahip ilk 20 firma pazarın %65'ini elinde tutarken ilk 50 firmanın toplam pazar payı %85'i buluyor. Türkiye'deki yıllık 1,6 milyar kutuluk ilaç tüketiminin %80'i yerli üretimle karşılanıyor. Değer bazında bakıldığında ise sektördeki yerli ve ithal üretim oranı %50'ler seviyesinde bulunuyor.
Bu hafta tüm gözler Yunanistan.